Alcatraz hapishanesinden bin dokuz yüz altmış iki yılında üç mahkumun kaçışı elli yılı aşkın bir süredir çılgın spekülasyonların konusu olmuştur.
bin dokuz yüz altmış ikide üç mahkum Alcatraz'dan ortadan kayboldu ve boğuldukları varsayıldı.
Bu mahkumlar gitti. Bu mahkumlar bu süper güvenlikli hapishaneden nasıl kaçmış olabilir?
Ama şimdi iki bin yirmi beşte bilim kodu çözdü. Unutulmuş bir gelgit, el yapımı bir sal ve her şeyi değiştiren bir mektup. O gece gerçekten ne oldu? Onlarca yıldır tarihi hunting eden gerçeği keşfetmek üzeresiniz. Alcatraz. Tutunmayı reddeden ada.
Three men pulled off the impossible, breaking out of Alcatraz.
Alcatraz sadece beton ve çelikten yapılmış bir hapishane değildi. San Francisco Körfezi'nin ortasında yer alan, sessizlikle dolu yalnız bir adaydı. Zamanla hikayelerle dolu bir yer haline geldi. Bunların çoğu karanlık ve gizemliydi. Gerçek adı Alcatraz Federal Hapishanesi'ydi. Ancak çoğu insan ona sadece Kaya diyordu. Bir şeyle tanınıyordu. Oraya gönderildiğinizde geri dönmemeniz gerekiyordu. San Francisco kıyısından sadece bir yüz yirmi beş mil uzakta olan Alcatraz, bin sekiz yüz ellilerde bir askeri üs olarak başladı. bin dokuz yüz otuz dörde gelindiğinde Amerika'nın en sert hapishanesine dönüştü. Federal Hapishaneler Bürosu tarafından yönetilen bu yer, en tehlikeli ve zor mahkumları tutuyordu. Başka hiçbir yerde güvenilmeyen erkekleri. Yolun sonuydu. Hapishane soğuk ve katıydı. Ana bina dört kat hücre, bir yemek salonu, bir hastane, bir kütüphane ve ofislerden oluşuyordu. Gözetleme kulelerinde gardiyanlar duruyordu ve metal dedektörleri ile göz yaşartıcı gaz hatları vardı. Yemekler sırasında konuşmak bile kazanılması gereken bir haktı. Kuralları çiğnerseniz sessiz kalmak zorunda bırakılırdınız. Hücreler küçük ve dondurucuydu, çelikten yapılmıştı. Hapishane, gardiyanlara kıyasla çok düşük sayıda mahkum tutuyordu. üç yüz on iki erkeği barındırabilirdi ancak genellikle tam kapasiteye ulaşmazdı. Amaç tam kontrol sağlamaktı. Bazı mahkumlar ünlü oldu. Al Capone bunlardan biriydi. George, makine tüfeği Kelly de öyleydi. Alcatraz'ın en kötü yanı D bloktu. Burada delik adı verilen karanlık bir tecrit hücresi vardı ki bu insanları çıldırmaya sürükleyebilirdi. yirmi dokuz yıllık işletme süresi boyunca hapishane sürekli yeni güvenlik özellikleri ekledi. Elektrikli çitler, daha güçlü kilitler, daha kalın duvarlar. Ama deniz havası onu aşındırmaya başlamıştı. bin dokuz yüz altmışların başlarında hapishane dağılmaya başlamıştı ve onarımlar çok pahalıydı. yirmi bir Mart bin dokuz yüz altmış üçte Alcatraz resmen kapatıldı. Yine de tamamen kapanmadı.
Bugün Ulusal Park Servisi tarafından işletiliyor ve binlerce turist tarafından ziyaret ediliyor. İnsanlar bir zamanlar ünlü suçluların yaşadığı aynı koridorlarda yürüyor. Alcatraz herkesi kaçmaya meydan okudu ve uzun bir süre kimse kaçamadı. Ta ki biri sonunda deneyene kadar. Kaçış bir efsaneydi. Ta ki olmayana kadar. Alcatraz sadece bir hapishane değildi. Bir mesajdı. Bir adada inşa edilmiş, sisle çevrili ve dondurucu akıntılarla korunuyordu. Umudu yok etmek için tasarlanmıştı. Orada sadece zaman geçirmiyor, ortadan kayboluyordun. Hükümet bunu garantiye almıştı. Ve yirmi dokuz yıl boyunca bu efsane güçlü kaldı. Onaylanmış bir kaçış yoktu. Bilinen on dört deneme vardı. Çoğu yakalanma ya da ölümle sonuçlandı. Birkaçı dalgalarda kayboldu, bedenleri asla bulunamadı ama her zaman boğulduğu varsayıldı. Su son duvar haline geldi. Soğuk, acımasız, ölümcül. Çelik parmaklıkların başlattığını okyanus bitirdi. Bu tasarım gereğiydi. Alcatraz ikinci şanslarla ilgili değildi. Seni silmekle ilgiliydi. Gardiyanlar buna inanıyordu. Yetkililer buna inanıyordu. Dünya buna inanıyordu. Bu yanılsama Haziran bin dokuz yüz altmış ikide paramparça oldu. on bir Haziran gecesi saat yirmi iki otuz ila yirmi üç arasında üç adam hücrelerinden sıvışıp kayboldu. Frank Morris, John Anglin ve Clarence Anglin. Kaçış sadece hapishaneyi değil, ülkeyi de sarstı. Çünkü ilk kez Alcatraz yenilmez görünmüyordu. İnsan gibi görünüyordu. Savunmasız. İnsanları şoke eden sadece fiziksel ihlal değildi, psikolojik kırılmaydı. Alcatraz efsanesini kaybetmişti. Ve bu büyü bir kez bozulunca bir daha asla aynı olmadı. Bugüne kadar o adamlara gerçekten ne olduğu bilinmiyor. Boğuldular mı? Kaçabildiler mi? Bildiğimiz tek şey şu. O gece her şeyi değiştirdi. Kayanın efsanesi tamamen çatladı ve bu çatlaktan hala koyu rahatsız eden bir hikaye sızdı. Kayayı kırmayı başaran zihin. Frank Morris sadece bir mahkum değildi. O, zamanı sadece çekmeyen, onu inceleyen bir tür sessiz dahiden biriydi. Frank'in hayatı genç yaştan itibaren terk edilmeyle şekillenmişti. on bir yaşında yetim kalmış, on üç yaşında belaya bulaşmış ve juvenil merkezlerinde bir depodaki mobilya gibi oradan oraya sürüklenmişti. Bu zor başlangıç keskin bir zihin yonttu ve o zihin Alcatraz'ın en kötü kabusu olacaktı.
Kayıtları bir kariyer suçlusunun en büyük başarıları gibiydi. Silahlı soygun, uyuşturucu bulundurma ve uzun bir başarılı hapishane kaçışları listesi. bin dokuz yüz altmış yılında Louisiana Eyalet Hapishanesi'nden kaçtıktan sonra yakalandı ve Alcatraz'a gönderildi. Mesaj açıktı. Burası kaçış sanatçılarının kaybolduğu yerdi. Ama Morris gözünü bile kırpmadı. İzledi, dinledi ve adaya adım attığı anda son ortadan kaybolma eylemini planlamaya başladı. Yanında yalnız değildi. Alcatraz tuhaf bir şekilde onu eski tanıdıklarıyla bir araya getirdi. Daha önce birlikte zaman geçirdiği kardeşler John ve Clarence Anglin ile başka bir mahkum olan Alan West. Hücreleri hepsi aynı sırada. Gece fısıltıları sadece konuşma değildi. Onlar birer plandı. Frank stratejistti, beyindi. Tüm planı bir askeri operasyon gibi haritalandırdı. Yavaş, sessiz, kusursuz. Ekip, lavabolarının altındaki tuzdan zarar görmüş betonu oymaya başladı. Araçları, çalınmış kaşıklar, kırık testere bıçakları ve bir elektrikli süpürge motoruyla çalışan bir matkap. Dahice bile bunu tanımlamaya yetmez. Frank, müzik saatinde akordeon çalarak delme sesini örttü. Nefesli hışırtısı, metalin betona sürtünme sesini maskeledi. Geceleri deliği sabun ve bakım atölyesinden alınan boyayla boyanmış sahte bir havalandırma kapağı kağıt hamuruyla kapattı. Hatta hava akışını bile hesaba kattı. Ama bu sadece bir tünel işi değildi. Morris, elliden fazla hapishane yağmurluğundan yapılmış, çalışma odasından alınan malzemelerle dikilmiş ve buhar borularıyla mühürlenmiş bir salı da ustalıkla tasarladı. Can yelekleri yaptı ve bir konser akordiyonunu çalışan bir hava pompasına dönüştürdü. Frank Morris sadece kaçmadı. Bir kaçışın ne olabileceğine dair kuralları yeniden yazdı. Ve en ürkütücü kısım, kimse asla bulunamadı. Başarısız olduğunu kanıtlayan hiçbir şey yoktu. Yıllar sonra ortaya çıkan bir mektup, hayatta kaldığını iddia ediyordu. Gerçek ya da sahte fark etmezdi. Mümkün olması efsaneyi canlı tutmaya yetiyordu. Suç ve kaçışta kardeşler. John ve Clarence Anglin sadece mahkum değildi. Onlar kardeşti. Kan bağıyla bağlı, inatçı ve birlikte hayatta kalmaya kararlı. Florida'da çok yoksul bir şekilde büyüdüler. Geçimini zar zor sağlayan bir çiftçi, ailede on üç çocuğun ikisiydiler. Kardeşler birbirinden ayrılmazdı. Çocukken işleri, okul kıyafetlerini ve hayalleri paylaştılar. Yetişkin olduklarında bir hapishane cezasını ve sonunda Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki en cesur kaçış planlarından birini paylaştılar.
Suçları nelerdi? Çoğunlukla banka soygunları. Ama onları Alcatraz'a gönderen soygunlar değildi. Kaçma alışkanlıklarıydı. Diğer hapishanelerden kaçış girişimleri yetkilileri korkutmuştu ve Anglinler son çözüm olarak kayaya gönderilmişti. Ama ironik bir şekilde Alcatraz onları özgürlüğe daha da yaklaştırdı. Yan yana hücrelere yerleştirilen Anglinler, önceki cezalarından tanıdık yüzler olan Frank Morris ve Alan West ile yeniden bağlantı kurdu. Grup sıkı bir birim oluşturdu. Her adamın bir rolü vardı. Morris planları çizdi. Anglinler onları hayata geçirdi. Kardeşler operasyonun elleriydi. Malzemeleri çaldılar, araçlar yaptılar ve ekipmanı inşa ettiler. Birlikte kazılarını gizleyen papye-maşe havalandırma kapaklarını şekillendirdiler. Yağmurlukları diktiler. Kürekler yaptılar. Gardiyanlar geçtiğinde hapishanenin nasıl hareket ettiğini, gürültünün ne zaman zirve yaptığını, kazımanın güvenli olduğu zamanları biliyorlardı. Ama belki de en parlak yaratımları kimsenin beklemediği şeydi. Sabun, tuvalet kağıdı ve berber dükkanı zeminden süpürülen saçları kullanarak sahte kafalar heykellediler. Karanlıkta herhangi birini kandırabilecek kadar kasvetli, soluk ve insan gibi. Bu kafalar kaçış gecesi yataklarına yerleştirildi, battaniyelerin altına uyuyan mahkumlar gibi sıkıştırıldı. Gardiyanlar hızlı bir görsel kontrol yaptı. Alarm yoktu. Şüphe yoktu. Yanılsama işe yaradı. on iki Haziran'da güneş doğduğunda Anglinler gitmişti. Hücreleri boştu ve bir zamanlar yenilmez olduğu düşünülen hapishane sarsılmıştı. Söylentiler hala dolaşıyor. iki bin on üç tarihli bir mektup her iki kardeşin de hayatta kaldığını iddia etti. bin dokuz yüz yetmişlerde Brezilya'da çekilmiş bir fotoğrafın raporları vardı. El yazısı uzmanları, yüz analistleri, aile üyeleri hepsi fikrini belirtti. Ama hiçbir doğrulama yok. Tek bildiğimiz şu: eğer hayatta kaldılarsa sadece Alcatraz'ı yenmediler. Tarihi yendiler. Mükemmel kılık değiştirme. Bazen önemli olan kaçış değildir, geride bırakılan yanılsamadır. bin dokuz yüz altmış iki. Alcatraz kaçışının dahiliği sadece araçlarda ya da zamanlamada değildi. Gösterideydi. Çünkü olan buydu. Profesyonelleri kandıran bir performans. Bu yanılsamanın merkezinde kukla kafalar vardı. Frank Morris ve Anglin kardeşler tarafından yaratılan bu yemler sadece akıllıca değildi. Aynı zamanda ürkütücüydü. Sabun ve tuvalet kağıdından şekillendirilmiş, çalınan sanat malzemeleriyle boyanmış ve gerçek insan saçıyla tamamlanmış, korkutucu derecede gerçekçiydiler.
Gardiyanlar gece kontrollerinde mahkumlara asla dokunmazdı. Sadece bakarlardı. Eğer battaniyenin altında bir şekil ve yastıkta bir yüz varsa, bu yeterliydi. Kuklalar adamlara en çok ihtiyaç duydukları şeyi satın aldı. Zaman. Sabah olduğunda çoktan gitmişlerdi. Ancak aldatmaca orada durmadı. Her hücre lavabosunun arkasında karton ve papier maşeden yapılmış sahte bir hava menfezi kapağı duvarla eşleşecek şekilde boyanmıştı. Gardiyanlar içeri baktığında sadece betonu gördüler. Ama bu kapakların arkasında duvarlar oyulmuştu, tüneller bekliyordu. Bu sadece kaçışla ilgili değildi. Bu psikolojik bir savaştı. Gardiyanlar kontrolün ellerinde olduğunu düşünüyordu. Ama mahkumlar? Onlar zaten üç adım öndeydi. F B I ajanı Michael Dyke bunu en iyi şekilde ifade etti. Sadece kaçmadılar, bir kaybolma numarası sahnelediler. Ve dünyanın çok yakında öğreneceği üzere gösteri henüz bitmemişti. Özgürlüğe kazmak. Plan suda başlamadı, duvarlarda başladı. Frank Morris, Anglin kardeşler ve Alan West, Alcatraz'ın savunmasında ölümcül bir kusur keşfettiler. Hücrelerindeki lavaboların arkasında yıllarca süren tuzlu hava betonunu aşındırmıştı. Hapishane bunu aşınma ve yıpranma olarak görürken, mahkumlar bunu bir fırsat olarak gördü. Çalınmış kaşıklar ve kırık testere bıçaklarıyla donanmış olarak zayıflamış duvarları kazımaya başladılar. Adım adım, santim santim. Geceleri hapishane sessizken Morris müzik saatinde akordeonunu çalarak beton kazıma sesini maskeliyordu. Yavaştı, riskliydi ama işe yarıyordu. Sadece kazımadılar, mühendislik yaptılar. Bir elektrikli süpürge motoru kullanarak delikleri daha hızlı açmak için bir matkap inşa ettiler. Her biri hücre bloğunun arkasındaki korumasız bir hizmet koridoruna açılan kendi tünelini oluşturdu. Karanlık, kirli ve gözden uzaktı. Ama bu sadece başlangıçtı. Hücre bloğunun üstünde adanın askeri günlerinden kalma eski, kullanılmayan bir hizmet alanı bulunuyordu. Dört adam oraya ulaşmak için dokuz metre boru tırmandı. İçeri girdiklerinde gizli bir atölye kurdular. Orada çalınmış malzemeleri sakladılar, salını birleştirdiler ve kaçışlarının son adımlarını planladılar. Eski altyapı, çürümüş ve unutulmuş, onların sığınağı haline geldi. Kamera yok, muhafız yok. Sadece yıkılan taşlar ve zaman. Bir engel kaldı. Çatı. Oraya ulaşmak için bir havalandırma kanalından tırmandılar, ızgarayı zorla açtılar ve şüphe çekmemek için el yapımı bir sabun cıvatasıyla tekrar kapattılar. Her detay kontrol edildi, tekrar kontrol edildi ve açıkça görünür bir şekilde gizlendi.
Hazır olduklarında kaçış rotası sabırla oyulmuş, hassasiyetle dikilmiş ve sessizlikle sarılmış bir labirent haline gelmişti. Bu bir şans eseri değildi. Bu, hareket halinde bir başyapıttı. Körfeze meydan okuyan sal. Tünelleri tamamlandığında ve atölyelerinin her detayı mükemmelleştirildiğinde Frank Morris ve Anglin kardeşler son ve en ölümcül engele bakıyorlardı. San Francisco Körfezi. Alcatraz, kaçışa karşı güvenli olmasıyla ünlüydü. Bu, duvarlar ya da muhafızlar yüzünden değil, çevresindeki acımasız su yüzündendi. Körfez, doğanın hapishane avlusu gibiydi. Kilometrelerce genişlikte, pençeler gibi çeken dalgalarla uzanıyordu. Sıcaklık mı? Yaklaşık elli derece Fahrenheit. Bu, on beş dakikadan kısa sürede hipotermiyi tetikleyecek kadar soğuk. Buna bir de öngörülemez gelgitler ve küçük tekneleri rotadan çıkaracak kadar güçlü akıntılar eklenirse, öldürmek için tasarlanmış doğal bir hendek elde edersiniz. Ama bu üçlü, üzerinden yüzmeyi planlamıyordu. Üzerinden yelken açmayı planladılar, hem de elliden fazla hapishane tarafından verilen yağmurluktan yapılmış el yapımı bir sal ile. Yağmurlukları parça parça topladılar, gizlice dışarı çıkardılar ve hapishane atölyelerinden çalınan ipliklerle dikkatlice birbirine diktiler. Dikiş yerleri, buhar borularından gelen ısı kullanılarak mühürlendi. Bu, özensiz ya da rastgele bir araya getirilmiş değildi. Metodik ve stratejikti. Hatta hurda, ahşap parçalarından kendi küreklerini yaptılar ve bir akordeonu geçici bir hava pompasına dönüştürdüler. Hiçbir şey şansa bırakılmadı. on bir Haziran bin dokuz yüz altmış iki gecesi kaşıklarla yapılmış aletlerle zahmetle kazdıkları kaçış tünellerinden sürünerek geçtiler ve hapishane çatısına ulaştılar. Oradan bir drenaj borusundan aşağı kaydılar, avlu boyunca gizlice ilerlediler ve adanın kuzeydoğu kıyısına vardılar. Aysız bir gökyüzü altında salı şişirdiler ve sessizce suya girdiler. Hiçbir gardiyan onları görmedi. Hiçbir siren çalmadı. Sadece imkansız bir hayalin yelken açtığı sessiz bir su sıçraması. Sabah olduğunda planın parçaları ortaya çıkmıştı. Bir kürek sahil güvenlik tarafından bulundu. Kişisel eşyalar içeren su geçirmez bir çanta kıyıya vurdu. Yağmurluk salın parçaları Golden Gate Köprüsü yakınında göründü. Sonra bir can yeleği ama bedenlere dair hiçbir işaret yoktu. Başarısızlığa dair hiçbir iz yoktu. Müdür kararlılığını artırdı.
"Rüzgarı duyuyor musunuz? Suyu görüyor musunuz?" dedi gazetecilere. "Sizce başarabilir miydiniz?" Çoğu ona inandı. Ama bazıları inanmadı. Amerika Birleşik Devletleri Mareşali Art Roderick ve Anglin ailesi gibi insanlar sorular sormaya devam etti. Kanıtlar, zamanlama, sessizlik hepsi daha fazlasını ima ediyordu. Ve on yıllar sonra bilim insanları koyun gelgitlerini modellediğinde düşünülemez şeyi doğruladılar. Eğer kaçaklar saat yirmi üç ile gece yarısı arasında yola çıkmışlarsa, akıntı onları doğrudan Angel Adası'na taşıyacaktı. Onlar sadece bir hapishaneden kaçmadılar. Doğanın kendisinden de kaçtılar. Sadece Alcatraz'ı değil, koyu da yendiler. Anı kaçıran adam. Dört kişi olmaları gerekiyordu. Ama Alcatraz'ı sarsan o gece biri geride kaldı. Alan West planın her parçasını tasarlamaya yardım etmişti. Diğerleri gibi kendi tünelini kazmıştı. Malzemeleri toplamaya yardım etti. Gizli atölyede çalıştı. Ama zaman geldiğinde özgürlük sadece bir sürünme mesafesindeyken dışarı çıkamadı. West'e göre havalandırma çevresindeki beton diğerleri gibi çökmemişti. Yanılmıştı. Panik içinde ve duvarı kazıyarak zamanı unutmuştu. Dışarıda diğerleri hareket halindeydi. İçeride o sıkışıp kalmıştı. Deliği temizlediğinde sal çoktan gitmişti. Ertesi sabah hapishane boş hücreleri keşfettiğinde West her şeyi itiraf etti. Tam bir itirafta bulundu. Müfettişlere kaçış rotasını gösterdi. Tünelden aşağı, atölyeye yukarı ve suya doğru dışarı. Onun anlatımı olmadan F B I tüm parçaları bir araya getiremeyebilirdi. Hatta kıyıya vuran eşyaları bile onlara gösterdi. Kaçışın sadece bir hayal olmadığını kanıtlayan deliller. Yine de bazıları hikayesine şüpheyle yaklaştı. Diğerleri onu terk mi etmişti? Planı mı değiştirmişlerdi? West gerçekten sıkışmış mıydı yoksa kasıtlı olarak mı geride bırakılmıştı? Gerçek ne olursa olsun kaderi belliydi. Alcatraz ertesi yıl kapatıldığında West başka bir yere nakledildi. Sonunda cezasını tamamladı ve tarihe karıştı. Ama rolü hayati önemde kaldı. Alan West sadece kaçamayan adam değildi. Diğerlerini ortadan kaybolmadan önce son gören kişiydi. Ve hayatının geri kalanında o gecenin sessizliğini taşıdı. Gölgelerden bir mektup. İnfazdan elli yıldan fazla bir süre sonra gizem on yılların sessizliği altında gömülmüş gibi görünürken beklenmedik bir şey geldi. İmzasız bir mektup. iki bin on üç yılında San Francisco Polis Departmanı'na ulaştı. Düzensiz bir el yazısıyla karalanmış şöyle başlıyordu. Haziran bin dokuz yüz altmış ikide Alcatraz'dan kaçtım. Evet, o gece hepimiz başardık ama zar zor.
Mektup, John Anglin'den geldiğini iddia ediyordu. Mektupta yazar Frank Morris'in iki bin beşte, Clarence Anglin'in iki bin sekizde öldüğünü ve sadece John'un hayatta kaldığını ortaya koydu. Ölümcül bir hastalıkla boğuşan ve bir takma adı altında yaşayan yazar, tıbbi yardım karşılığında teslim olmayı teklif etti. Bu sadece bir itiraf değildi. Filmlere yakışır bir dönüm noktasıydı. Yetkililer bunu ciddiye aldı. Sessizce F B I dosyayı yeniden açtı. Adli tıp uzmanları mektubu ellerindeki her testten geçirdi. El yazısı analizi, parmak izi kontrolleri, D N A karşılaştırmaları. Ama sonuçlar bulanıktı. Eşleşme yoktu. Doğrulama yoktu. Sadece bir mektup ve bir ömür boyu süren sorular vardı. iki bin on sekize kadar halk bundan haberdar olmadı. Ta ki bir C B S iştiraki haberi patlatana kadar. O yayın gizemi yeniden alevlendirdi ve kapıları ardına kadar açtı. Anglin ailesi, kardeşlerin hayatta kaldığına uzun zamandır inanıyordu. El yazısıyla yazılmış Noel kartlarını, bin dokuz yüz yetmiş beşte Brezilya'da çekilmiş bulanık bir fotoğrafı ve sahte olması imkansız derecede kişisel görünen gizli telefon görüşmelerini işaret ettiler. Birdenbire dava sadece bir halk hikayesi olmaktan çıktı. Tekrar harekete geçti. Davayı resmen hiç kapatmayan Birleşik Devletler Polis Teşkilatı, Morris ve Anglin kardeşlerin bugün nasıl görünebileceğine dair yaş progressed fotoğraflar yayınladı. Hatta halktan ipuçları bile istediler. Bazı araştırmacılar gözlerini devirdi. Diğerleri fısıldadı. Ya eğer? Mektup, umutsuz bir adamın son gerçeği miydi? Yoksa uzun zaman önce ölmüş bir hikayenin küllerini karıştırmak için hazırlanmış bir aldatmaca mı? Kimse bilmiyor. Ama tam da ışıkların sonsuza dek söndüğünü düşündüğümüzde kaçışı yeniden spot ışıklarının altına getirdi. Bilim ve bildiğimizi sandığımız şeyler. Onlarca yıldır hikaye taşa kazınmıştı. Kaçaklar hayatta kalmamıştı. Bu hapishane yetkililerinden, F B I'dan ve hatta okyanus bilimcilerden gelen resmi sözdü. Sebepler? Kemikleri donduran sular, şiddetli akıntılar ve kimsenin canlı olarak kurtulduğuna dair tek bir kanıt parçası bile olmaması. Müdür Richard Willard bu fikri alay ederek, "O körfezi geçebileceğini mi düşünüyorsun?" diye sormuştu. Çoğu kişiye göre bu, mikrofonu yere bırakma anıydı. Dava kapanmıştı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda F B I bunu kabul etti. Frank Morris ve Anglin kardeşlerin öldüğünü ilan ettiler ve davayı resmen kapattılar.
Ceset yok, iletişim yok, hiçbir şey yok. Ama sonra, on yıllar sonra beklenmedik bir şey oldu. Bilim hikayeye yetişti. iki bin on dörtte Hollanda'daki Delft Teknoloji Üniversitesi'nden araştırmacılar son teknoloji hidrodinamik modelleme ile devreye girdi. on bir Haziran bin dokuz yüz altmış iki gecesine ait verileri kullanarak San Francisco Körfezi'ndeki gelgit ve akıntıların simülasyonlarını yaptılar. Keşfettikleri şey her şeyi değiştirdi. Modelleri gece on bir ile gece yarısı arasında dar ama kritik bir zaman aralığını ortaya koydu. Bu aralıkta gelgitler bir salı güvenli bölgeden uzaklara değil, doğrudan Angel Adası'na doğru taşıyacaktı. Ve tahmin edin neyi? Bu, tam da Morris'in seçmiş olduğuna inanılan zaman dilimiydi. Sanki hiç çözülemeyeceğine inanılan bir yapbozun son parçasını yerine oturtmak gibiydi. Birdenbire uzun süredir göz ardı edilen fiziksel kanıtlar farklı görünmeye başladı. Golden Gate Köprüsü yakınlarında bulunan derme çatma bir kürek mi? Bir zamanlar başarısız bir girişimden kalan bir odun parçası olarak düşünülüyordu. Şimdi ise başarılı bir inişten sonra bırakılmış bir şey olabilirdi. Kıyıya vuran bir can yeleği mi? Boğulmanın kanıtı değil, belki de kasıtlı olarak atılmış bir şeydi. Hatta sonrasında yaşanan tam sessizlik bile. Hiçbir arama, hiçbir gözlem, hiçbir hata ürkütücü bir anlam kazanmaya başladı. Eğer kaçış bu kadar iyi planlanmışsa, sonrasında ortadan kaybolmak da planın bir parçası olmuş olabilirdi. Tabii ki şüpheciler karşı çıktı. Üç sabıkalı adamın sonsuza dek görünmez kalamayacağını savundular. Birinin övüneceği, temas kuracağı, hata yapacağı düşünülüyordu. Ama bunların hiçbiri asla olmadı. Sadece söylentiler, bulanık fotoğraflar, Brezilya'dan Teksas'a kadar birkaç fısıldanan gözlem. Tutarlı hiçbir şey yok. Ancak Birleşik Devletler Marşaları asla tam anlamıyla vazgeçmedi. Davayı açık tuttular. Kapanış için değil, imkansızın aslında o kadar da imkansız olmadığı ihtimali için. Çünkü o Hollanda çalışması sadece yeni bir açıklama sunmadı. Alcatraz'ın kaçışa karşı dayanıklı bir kale olduğu mitini paramparça etti. Hikayeyi yeniden çerçeveledi. Belki kaya kırılmaz değildi. Belki akıntı her zaman anahtar olmuştu. Hiç ölmeyen soru. Alcatraz sadece bir hapishane değildi. Yolun sonu olacak şekilde tasarlanmıştı. En kötülerin ortadan kaybolup sessizliğe gömüldüğü bir yer. İkinci şans yok. Kurtuluş hikayeleri yok. Frank Morris ve Anglin kardeşler gibi isimleri yutmak için yapılmış beton bir mezardı. Ama bir şekilde tüm ihtimallere karşı onlar senaryoyu tersine çevirip kendi sonlarını yazmış olabilirler. Kaçışları sadece bir manşet değildi. Efsane oldu. Ham kararlılık, yaratıcı mühendislik ve silinmeyi reddetme hikayesi.
Sabun ve tuvalet kağıdından gerçekçi kukla başları yaptılar. Çalıntı kaşıklarla betonu kazdılar. Yağmurluklardan ve yapıştırıcıdan bir sal inşa ettiler. Her detay titizlikle planlanmıştı. Her adım hesaplanmıştı. Ve o sabah ışıklar yandığında onlar çoktan gitmişti. Bugün onların hikayesi Alcatraz'ın soğuk koridorlarında yankılanıyor. Ziyaretçiler bir zamanlar onları tutan küçük hücrelere bakıyor, kazıyarak, fısıldayarak, bekleyerek geçirilen geceleri hayal ediyor. Soru hala adayı rahatsız ediyor. Dalgaların içinde mi yoksa dünyada mı kayboldular? Ceset yok, itiraflar yok. Sadece bilimle aydınlatılan bir ipucu izi var. Alcatraz kaçışı bir efsane değildi, bir başyapıttı. Eğer bu video sizi şaşırttıysa beğenin, abone olun ve bize söyleyin. Sizce başardılar mı? Yoksa gerçek hikaye hala siste mi gizli?